Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elimde gördüğünüz gibi Boxy Boo var. Boxy Boo ile ne yapacağız? Tabii ki başlıktan da gördüğünüz gibi köy baskını yapacağız. Boxy Boo'yu yanıma aldım, sırtlandım, köy baskınına gidiyoruz. Rainbow Friends'le aynı şekilde köy baskını yapmıştık ve aşırı beğenmişsiniz. Bugün de dedim ki yanıma Boxy Boo'yu alayım. Bütün köylere saldırttılar, konuşamadım. Saldırttıralım işte bu Boxy Boo'yu. Haydi başlayalım. Bu arada videoyu bir like yaparsak beni çok mutlu edersiniz ve kanalı da lütfen bir an önce yüz bin abone yapalım. doksan üç bindeyiz. Hadi bakalım, size güveniyorum arkadaşlar. yüz bin olduğumuzda bu arada Gaffur abi gibi ben de patilerimi göstereceğim. Hadi hadi yüz bin olmayı unutmayalım. Şimdi e, benim en büyük yaşadığım sıkıntılardan biri köy bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Her şey doğal olsun istediğim için. Allah, burada bir tanesini gördük. Neyse, onu öyle saldım. Siz daha görmediniz. <laughs> Şimdi Boxy Boo'ları şimdi göreceğiz. Bir sürü Boxy Boo koyacağım. Yani şöyle ufak bir ipucu vereyim arkadaşlar. Aşırı büyükler. Yani Rainbow Friends'i hatırlıyorsunuz. Ona göre aşırı büyükler. Muhtemelen köylüleri tek lokmada yiyebilir yani. Oha! Köy bulduk. Direkt tek attım yalnız köye. Şimdi köyümüze inelim. Şuraya bırakayım. Tam şu ucuna. Golemle kapıştıracağım bir de. E, sonrasında kendim de kapışırım. Kendim muhtemelen yenemem. Hadi bakalım. Kocaman abi, şunun tipine bakın ya. Manyak. Hop, al bakalım kafana. Aa, kafasından darbe yemiyor. Aha, yiyormuş. Bir dakika. Kafadan yemiyor ama gövdeden yiyor aynen. Hemen bir köylünün yanına gidip bunu bırakmamız gerekiyor. Köye bir sürü bundan atacağız. Daha sonra bunları koyup T N T falan da yerleştireceğiz. Şimdi golemcim. Bakalım. V C atın bakalım. Golemi kaç atacak? Bir vurdu, iki vurdu. üç vuruşta golemi avlayan, o zaman ben bundan bir tane yapsam bütün köyü mahveder. Nasıl koşuyor? Manyak gibi koşuyor. Yalnız kedi, hop, kedilere vurmak yok. Sen kafana uçarım ha. Tamam, koyun olur ama kedilere vurmak yok. Kapıyı açsam mı acaba? Direkt içeri girer. Ya ben Rainbow Friends'in böyle manyak gibi koşup herkese saldırdığını hatırlamıyorum. Bu tek başına gerçekten bir baskın yaptı köye. Tek başına uğraşıyor. Vay be. Manyağa bak, manyağa nasıl. <laughs> Abi tavuklara falan saldırdı. Ben buradan toplayayım bari. Şunları toplayayım ya. <laughs> Ve etrafta vuracak birilerini arıyor. Aa, tavuğa yetişemedi. Dur yardım edeyim. Boyundan dolayı tavuğa vuramadı. Aa, kafası geçmiyor. Kafası geçmeyince de olduğu yerde duruyor nedense. Biraz şapşal galiba bu Boxy Boo. Bir şeyin yanına gidemeyince olduğu gibi duruyor. E, Survivor modu hiç geçmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Geçtiğim anda kafama tek atacak biliyorum çünkü. Şöyle arkadaşımıza yardım edelim. Kime gidiyor acaba? Kesin orada bir canlı gördü, bir şey gördü. Ben bunu... Oo!
Şunun gözü mü? Hayır. Yalnız baya güzel yapmışlar bence. Hadi geç geç. Ha, köpeğe saldıracak. Geç bakalım. Ustacım. <laughs> Tek attı. Terbiyesiz. Golemi iki vuruşta alan bir canlının zaten köpeğe tek atmaması imkansızdı. Gidiyor manyak ya. Etrafta bir şekilde canlı buluyor ve ona saldırmaya gidiyor. Ne kadar uzakta ol- olursa olsun fark etmez diyor. Arkadaşlar bu arada e, Boxy Boo'yu G modda da oynayalım mı? Orada yüz V C yüzler yapıyoruz. bin V C binler yapıp bilgisayarı çökertiyoruz biliyorsunuz ki. Öyle e, kapıştırmalar gelsin mi? Onu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hatta Minecraft'ta da yapabiliriz. Biliyorsunuz ki Rainbow Friends'imiz var, Boxy Boo'muz var. Bunları yüz V C yüz yaptıralım mı? Bütün istediklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kimlere gitmeye çalışıyor? Ata gitmeye çalışıyor. Manyak ya. Her bulduğu ca- bir tane daha yaptım. Bu manyaktan bir tane yetmiyormuş gibi yanlışlıkla bir tane daha yaptım. Acaba lava bırakırsam ne olur? Allah. Ne oluyor be? Birinci bir tanesini lava bırakmak istiyorum. Ama nedense bırakamıyorum. Heh. Çabuk ölür mü? Kendim onun için bir platform hazırlayacağım. Hızlı bir şekilde şöyle yapalım. Rainbow Friends lavda zarar görmüyordu arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz ki. Elime lav kovası alıyorum. Şuraya bir lav dizelim. Hop. Şöyle güzel bir lavımızı dizelim. Gir. Sığmadı ki abi. <laughs> Adam kocaman. O zaman şunu biraz daha büyütelim. Tipe bak. Tipsiz şey seni. Dur çekil. Bak yanlışlıkla sana vurdum. Oğlum sana vuruyorum yanlışlıkla. Çıksana. Heh. Aa bu yanıyor. Acaba ne kadar sürede ölür? Bence bayağı zor ölür bu. Yürü git. Çıkmak yok oradan, kafana vururum ya. Çiğ tavukla vururum sana. Tokatlarım çiğ tavukla seni. <laughs> Gelme manyak, kal orada. Bir şey diyeyim mi? Bu çok zor ölür ha. Bir de kılıç alayım elime. Kılıçla da vurmaya çalışayım. Nedir kılıç alalım, sağlam vuralım. Ama yok, ben bunun kolay kolay öleceğini zannetmiyorum. Canını sonsuz falan yapmışlar galiba, bu imkanı yok, ölmez. Hemen bir köylünün yanına bırakmak istiyorum. Şöyle evde uyuyan bir köylümüz var mı? Eve bırakamıyorum ya, neden? Heh. Ha, çıkamadı. Direkt köye baskın yaptırdım ya, bunlara ev veriyorum. Hepsine birer tane ev. Köy sizindir arkadaşlar. Oğlum gitsene eve. Niye evden çıkıyorsun? Hop. Tamam sen burada kal. Kafan mı sıkıştı senin? <laughs> Şu lavdakini merak ettim ya. Hala mı ölmedim be usta? Videonun sonunda bir daha bakacağım ona. Kesin yine ölmemiş olur o. Gir bakayım, bir tane şuraya girin. Giremiyor ki. Nereye? Ben bu tıkladıktan nereye gidiyor o zaman? İçeri hiçbiri girmiyorsa.
Şey yapayım ya. Survivor moda geçeyim. Anında kaçmaya başlayacağım. Zaten tipsizlerin hepsi bana bakıyor. Yani bana nasıl saldırmak istediklerini siz düşünün arkadaşlar. <laughs> Hayatta kalma yapıp kaçıyorum. Kesin arkamdan geliyorlar. Kesinlikle arkadan geliyorlar. Hayır, geliyorlar. Eyvallah kardeşim. Biliyorum senin böyle bir pislik yapacağını biliyordum. Nereden bulacağım ben şimdi bunları? Boxy Boo'lar manyak arkadaşlar. Aa, aklıma çok efsane bir fikir geldi arkadaşlar. Obsidyen alacağım. Bir de çakmak alacağım. Bunu Nether'a götüreceğim. Bakalım orada neler yapabilecek. Hop gel bakalım buraya. Umarım unutmamışımdır Nether geçidi yapmayı. Şöyle dört tane koyuyorduk. Ee, bir tane fazla mı koydum acaba? Neyse, fazla koyduysak kırarız ama fazla koymadım bence. Çakmağı vuralım. Heh. Hadi gidiyoruz. Hop ileri geri ileri geri. Aa dur ya, burası Nether değil. Burası neydi? Buranın adını unuttum. Nether mıydı burası ya? Neyse. Burada kapıştıracağım. Burada birbirlerine saldırsınlar. Hadi bakalım. Kapışın. Kesin tek atacak. Aa, tek atamadı. İki vuruşta vurdu ama. Of. Devam ediyoruz. Yardır bakalım aslanım, nereye gidiyorsun? Şuna da vursalar iyi olur. Yukarı gidiyor. Yukarıda bir şey gördü kesin. Aa, buradan yukarı gidince ne oluyor? Ha, buraya geldi. Ah be, o aşağıda kaldı. Ya şeyi merak ediyorum. Şu bir tane uçan bir yaratık vardı ya burada. Onunla kapışsa acaba nasıl bir şey olur? İşte kimseyi göremiyorum ki. Yapayalnız bir Nether'a gelmişim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Buranın adını da yanlış söylüyor olabilirim. Yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Harbiden hiç düşman yok. Vallahi saçma sapan yere gelmişim ya. Bir de şey vardı ya. Bir tane göz alıyorduk. Ender gözü müydü? Yok. Hatırlamaya çalışacağım. Ender incisi alıyorduk. Bir de yere koyduğumuz bir parça vardı. Onu da bulabilirsem. Orası da Ender'dı galiba. Ender'e gidelim bir de. Heh, End geçidi yapacakmışız. Şöyle koyalım. Bunlar nasıl yapıldığını çok hatırlamıyorum ama. Umarım kesin yanlış yapıyorum. Ya End incisi değildi. Göz koyuyorduk, evet. Ender gözü. Hop. Hadi hadi.
Olmadı. Neyi yanlış yaptım? Hepsinin bana mı bakması gerekiyordu? Ben niye her şeyi unutuyorum Minecraft'ta ya? Bir gün Minecraft tamamen öğreneceğim arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım, umarım doğru yapıyorumdur. Şimdi yavru kedi olsaydı keşke yanımda. O hemen bilirdi bunları yapmayı da. Hadi bakalım. Hepsi bana bakıyor şu anda. Aga be, yine yanlış yaptık. Bulacağım arkadaşlar. Bulacağım. Ama video izlemeden bulacağım. Böyle tahmin edeceğim. Eksik yapıyor olabilirim. bir, iki, üç, dört, beş tane koyayım. iki, üç, dört, beş. Umarım doğru yapıyorumdur. Hadi bakalım. dört, beş. Bence oldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şimdi oldu, hadi. Hop. Aga be, niye olmadı? <laughs> Ben bir videodan izleyeyim artık bunu. Abicim şaka yapıyorsun ya. Tamam tamam. Gördüm arkadaşlar. Sorun şuymuş. Muhtemelen siz biliyorsunuzdur da. Şöyle. Ha, bir de hepsi içeri bakacak. Bu içeri bakacak. Şöyle şunlar içeri bakacak. Şunlar. Ve bir, iki, üç. Heh. Gözlerimize yerleştirelim. Orada kapıştıracağım. Bakalım ejderhalara nasıl meydan okuyacak bu arkadaşımız. Gidiyoruz yalnız, anında gittik. Aa, bizi salın. Niye biz böyle kapalı bir yerde başladık oyuna? Hop. Heh. Kapışın. Endermenlere saldırıyor manyak. Hadi vursanıza şunu ya. Niye kimse vurmuyor bu manyağı? Şey nerede? Ejderha nerede ya? Ejderhanın tepesine koysam aslında. Şuraya koyayım bir tane. Kanka yanındakini kıracaksın şunu. Vursana yavrucuğum. Aa, ejderhaya vurduracağım. Ejderhaya vurduracağım. Aga be, ejderhaya vuramıyorlar. Aslında şunları kırınca değil mi? Ejderha aşağı düşüyordu zaten. Yanlış mı hatırlıyorum? Bir şey yapayım. Şunların hepsini bir kırayım. Kırıl. <laughs> Manyağa bak, ejderhaya bakıyor. Ya şunları da mı kapatacaktım acaba? Evet ya, bunu, bunları nasıl indirecektim? Ee, kılıçla mı acaba? Bir tane kılıç alayım yanıma. Heh, aynen aynen, kılıçla bunları patlatacağım. Aa, hızlıca şunların hepsini patlatalım. Üf, çok fena patlattım. Sen de patla. Ejderhaya meydan okuyoruz. Aa! Ne, ejderha öldürdü mü? Görmem lazım, görmem lazım. Ha, öldürememiş. Manyak ejderha hiçbir şey yapamıyor ki. Aa, Ender gözü atınca da mı patlıyor bunlar? İnce atınca ne oluyor? Aa, patladı. Hadi bakalım, ejderha uçamayacak. Saldırın.
Aha, <laughs> ejderha bir koymuş buna. <laughs> Uçurdu. Yalnız Endermenler bunlara hiç vurmuyor bile. Ejderha nerede? Ejderha uçuyor ya. Keşke bunlar da uçabilse ya da ejderha aşağıda olsa. Daha iyi olurdu aslında. Aa, ejderha. Oğlum ejderha çok fena fırlatıyor bunları. Şu an dört tane var. Bakalım ejderhayı indirebilecekler mi? Aslında şu ejderhanın konduğu yeri de kırarsam belki ejderha hiçbir yere konamaz. Hani o tepede değil de yer, yere iner. Falan. Şöyle şuraları güzel bir temizleyelim. Aha, bakın yere indi. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Hatta şuraları biraz daha kırayım. Ejderha daha da aşağı insin. Abicim ejderha güzel vurun ya. Yalnız bunlar ölmüyor. Bak bunu anladım. Çok güçlü vuramasalar bile aslında güçlü vuruyorlar da ejderhayı indirecek kadar güçlü vuramıyorlar. Daha kaç tane yapayım ya? Yalnız bütün endermenleri aldılar sanırım. Başka endermen yoktur bence. Şöyle bir sürü mü atsam acaba ya? Şuraya bir sürü atacağım. Oyundaki ses de geliyor bu arada bunu attıkça. <laughs> Şimdi ejderha gelse var ya, bunlar ejderhaya bir tokat atar. Of, yalnız ejderha çok sağlam vuruyor. Bunlar ejderhayı hiç vuramıyor. E ejderhanın bu canı nasıl gitti? Bayağı var. Ejderhaya vurmaya çalışıyorlar. Ama vuramıyorlar. Ejderha <laughs> vuruyor bunlar. Ejderha çok iyi bunları deşliyor. Deş mi deniyordu? Çok iyi gönderiyor bunları. Şimdi şov izleyeceğiz. Ejderha tokatlayacak hepsini. Tokatla kanka. Of. <laughs> Bayağı iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz üzüyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.